Kendi kendimize veya sesli ne söylüyorsak onlar hayatımızı çok etkiliyor. Bu mantrayı aklınıza tutmanızı istiyorum. Ne söylüyorsam onu düşünüyorum, neyi düşünüyorsam onu hayatıma çekiyorum. Mantranın ilk hissesi ne söylüyorsam onu düşünüyorum. Şimdi size beş kere aynı kelimeleri tekrarlayacağım. Kırmızı kalem, kırmızı kalem, kırmızı kalem, kırmızı kalem, kırmızı kalem. Şu an iddia edebilirim ki hepiniz kırmızı kalemi hayal ettiniz. Çünkü bizim söylediklerimizden bizim fikirler ibarettir. Bunu çok efektif bir şekilde hayatımızda kullanabiliriz. Ee, geçelim e, mantranın ikinci hissesine. Ne e, düşünüyorsak onu hayatımıza çekiyoruz. Burası sizin için daha ilginç gelecek. Sürekli aynı şeyleri tekrarlarsak bunlar bizim fikirlerimize ve bilinçaltımıza yerleşecek. Bilinçaltımıza yerleştiği andan itibaren hayatımıza ona benzer şeyleri çekeceğiz. Buna göre bilinçaltı çalışma metodları çok güçlü ve efektiftir. Sağlığımız hakkında kendimize ne söylüyoruz o çok önemli. Mesela birkaç sene öncesine kadar ben hep kendi kendime söylerdim. Ben yılda bir kere hasta olurum. Ve dikkat ettim ki ben gerçekten sadece <laughs> en fazla bir kere hasta olurdum yılda. Son yıllarda tabii ki ben kendime bu fikri yerleştirdim ki ben hiçbir zaman hasta olmam. Gerçekten de <laughs> maşallah diyelim. Hiç hasta olmuyor. Çevremizde görürüz şöyle söyleyen kişileri. Belki siz de öylesiniz, bilmiyorum. Eğer etrafımda hastalık varsa ben hemen grip olurum. Böyle söyleyen kişiler gerçekten de sürekli hasta oluyorlar. Onlar bilinçaltlarına bunu yerleştirmişler. Ama neden böyle şey yerleştiriyorsunuz ki? Siz kendiniz programlaştırmışsınız kendi bilinçaltınızı. Bilim insanları çok sayıda araştırmalar sonucunda fark etmişler ki yüksek beklentileri yüksek olan insanlar daha hızlı iyileşiyorlar. O yüzden bilinçaltınıza pozitif ve motive edici mesajlar verin. Hayal edin, gerçi güzel bir hayal olmayacak ama olayı anlamanız için. Hayal edin, parmağınızı kestiniz. O anda ne oluyor? Lökositler ve eritrositler anında enfeksiyonu bastırıp kanamayı durduruyor. Siz bunun için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çünkü vücudumuz inanılmaz kendi kendine iyileşen bir organizmadır.
Ya da şöyle düşünelim. Düştünüz, kolunuzu kırdınız. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz doktora. Doktor tedavi ediyor. Öyle mi? Hayır, öyle değil. Hiçbir doktor hayatı boyunca hiçbir kırığı iyileştirmemiş. Doktor ne yapabilir? Ee, kemiklerinizi hizalayabilir, alçıya alabilir. İyileşen vücudumuzdur. Vücudumuz iyileştiriyor kendi kendini. Bizim vücut inanılmaz kendi kendine iyileştiren bir organizmadır. Bunu sürekli hatırlatın kendinize. Kendinize özel ve genel olumlamalar e, formüle edebilirsiniz. Mesela parmağınız kırıldı. Kendi kendinize söyleyebilirsiniz. Benim e, parmağım mükemmel bir şekilde iyileşiyor. Ya da genel bir olumlama. Benim vücudum inanılmaz kendi kendine iyileşen bir organizmadır. Zihin ve vücut birlikte çalışmak için yaratılmıştır. O yüzden bilinçaltınızı size çalışması için öğrenin. Kendinize iyi bakın.